Teşekkür ederiz. İmzaların ardından ilk olarak Onvo Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Atmaca'ya söz vermek istiyoruz.
35 yıl önce Eminönü'nde küçük bir atölyeyle başladık üretim işine. Bugün işte dünyanın birçok yerine ihracat yapan, binlerce insana istihdam sağlayan yerli ve milli bir markayız. Trabzonspor'la birlikte çok daha iyi yerlere geleceğimize inanıyoruz. Biraz tabii geç oldu bizim Trabzonspor'la <laughs> buluşmamız ama yıllar önce de aslında bir temasımız olmuştu. Ama tabii son 10-15 yıldır sponsorluk yapıyoruz. İlk sponsorumuzu 2013 yılında yapmıştık. Yine Süper Lig takımlarıyla. Hali hazırda yine birkaç takımla sponsorumuz devam ediyor. Ama inanıyorum ki Trabzonspor'la birlikte çok daha iyi yere geleceğiz. Bize çok büyük katkı sağlayacağına inanıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Değerli basın mensubu arkadaşlar, bugün çok kıymetli bir işbirliğine daha imza atmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Türk teknoloji sektörünün öncü markalarından Onvo ile sırt sponsorluğu anlaşmasını imza attık. Bu güçlü işbirliği sadece iki marka arasında yapılan bir sponsorluk anlaşması olmasının ötesinde vizyonu, gelişimine olan inancı ve hedefleri örtüşen iki yapının yol arkadaşlığıdır. Trabzonspor olarak sadece saha içinde değil, saha dışında da güçlü, güven veren, yenilikçi işbirliklerine büyük önem veriyoruz. Onvo'nun teknoloji alanındaki yerli üretim gücü ve büyüme vizyonu kulübümüzün değerleriyle örtüşüyor. Bu nedenle bu anlaşmayı stratejik bir adım olarak görüyoruz. Bu vesileyle Onvo Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Atmaca başta olmak üzere tüm Onvo ailesine şükranlarımı sunuyorum.
Tabii daha yeni başladık biz şimdi. Yeni tanıştık. <laughs> Devamı gelecek inşallah tabii biz bunu çok istiyoruz. Ben tabii Trabzon halkının ve Trabzonsporların takıma ne kadar bağlı olduklarını, bu anlaşmadan sonra bize de destek vereceklerini zaten inanıyorum. Özellikle bu yüzden zaten sponsor olduk. Takımları çok destekliyorlar. Markamızı destekleyecekler. Bu işbirliğimizin ben çok uzun yıllar almasını istiyorum yani. Gerçekten bu, yani düşüncemiz bu. Teşekkür ediyorum. Sözleşme başkanıma bağlı artık yani biz devam edeceğiz artık. 1+1, 1+1, 1 artı artık yıllarca devam etmesini istiyoruz yani.
İnşallah.
İrfan Can Kahveci, İrfan Can Kahveci.
Çok sordun, tek tek gidersek Ömer bir yanlış bir şey söylemeyelim.
Tamam başkanım.
Evet.
Christos Zaferis, Mamadou Sangare, Timo Werner, Albert Grønbæk, Romulo,
Yok. Yok. Yok gündemde değil. Yok. Beğendiğimiz bir oyuncu ama şu an itibariyle bir gelişme yok o konuda.
Gökhan Sazdağı, Maestro, Kale Takar, Angel Rodado,
Yok. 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 Yok.
Duda,
Kim?
Ondrej Duda, İrfan Can Kahveci,
Yok. O da dediğiniz gibi başka bir kulübün oyuncusu. Hiçbir gündemimiz olmadı bununla alakalı.
Axel Tuanzebe. Sosyal medyada en çok geçen isimler bunlardı.
Kim? En son dediğiniz?
Axel Tuanzebe.
O da bir izleme ekibinin beğendiği, hocamızın da beğendiği bir oyuncu. Konuşuyoruz. Hocamızla biz daha önceki dönemlerde olduğu gibi o dönem kulübün antrenörü kimse onunla yaptığımız görüşmeler neticesinde o zamanki hocamızın talepleri doğrultusunda transferleri gerçekleştiriyoruz. Bu hep böyle oldu. Sayın Fatih Tekke'nin de görüşü bu şekilde. Ben de bu görüşe sonuna kadar katılıyorum. Kendisi çok ciddi emek veriyor. Sürekli olarak hem izleme ekibiyle hem bizlerle sürekli temasta. Yani biz günde herhalde bir abartısız 6-7 saat bunları konuşuyoruz. Şu anda hata yapmak istemiyor, hata lüksümüz zaten yok şu anda. Ama konuşulan isimlerin hepsi yani tartışmaya açık olmayacak isimler. Dolayısıyla hocamızın talebi de, yönetimin düşüncesi de bu yönde. Bu yönde çalışmalar devam ediyor. Önümüzdeki günlerde inşallah yavaş yavaş bunları açıklamaya başlayacağız. <clears throat> Şimdi güzel bir soru. Biz geldiğimiz günden beri Trabzonspor'un mali yapısını kontrol altına almak için çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Çok önemli miktarlarda, çok detaylara girmeyeceğim zaten buradaki herkes hemen hemen konunun ne olduğunu biliyor. Kulübe gelir sağladık. Çok önemli arazileri kulübün bünyesine kattık. Kulübümüzün bir nevi artık geleceğini önümüzdeki dönemde bir iki yüz arazi üzerinde daha çalışıyoruz. Bunları da bitirdikten sonra Trabzonspor'un artık gelecekle alakalı bir endişesi olmayacaktır. Ama yine bir bedelli sermaye arttırımı şeyimiz var şu anda. Önümüzdeki günlerde başlayacak. Bununla beraber inşallah borcumuzu 2 milyar TL'nin de altında bir rakamlara çekeceğiz. Rakiplerimizin borçlarını biliyorsunuz. Yani bu faizlerle nereye geldiklerini diğer kulüp başkanları da anlatıyor. Dün ben Serdar Bey'i seyrettim, değerli Beşiktaş Başkanı. Çok önemli konulara temas etti. Kulüplerin içerisinde bulunduğu durumu o da çok güzel anlattı.
Hesap belli. Bu faizlerle biz eğer borçlarımızı ödemeseydik, yani o durumda kalmış olsaydık Trabzonspor'u şu anda çok kötü günler bekleyecekti. Ama inşallah biz önümüzdeki günlerde dediğim gibi artık faizlerinden kurtulmuş, Bankalar Birliği'nden çıkmış, vergi borçlarını temizlemiş. Dolayısıyla hesapları artık açığa çıkmış, boşalmış, yani üzerindeki blokeler kalkmış bir Trabzonspor konuşacağız inşallah. Tabii bu dönemde cami olarak hareket etmek önemli. Ben geldiğimden günden beri tüm eski başkanlara, eski yönetim kurulu üyelerine hep teşekkür ettim. Kendileri muhakkak ki bulundukları dönem zarfı içerisinde Trabzonspor'a faydalı olmak için ellerinden geleni yapmıştır. Buna hiçbir tereddüt yok. Şu anda da biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ama ben şöyle de bir gerçek var. Zaten biz her yaptığımız sponsorluk anlaşmasını KAP'a bildirdiğimiz için sizler de herhangi bir Trabzonsporlu sponsorumuz olmadığını görüyorsunuz, biliyorsunuz. Bu saklanacak bir durum değil. İnşallah bundan sonraki dönemde, yani bu hani Ertuğrul Doğan'ın başkanlığı, X'in başkanlığı, Y'nin başkanlığı değil, camia olarak hareket etmemiz gerekiyor. Biz buna bağlı olarak önce transferlerimizi bitireceğiz. Sonra ekonomik bir rahatlığı sağladıktan sonra önümüzdeki ay içerisinde inşallah sezon öncesinde Trabzon'da olacağız. Yine tüm ilçelerimizi gezeceğiz. Belediyelerimizi gezeceğiz. Taraftarlarımızla buluşacağız. Şehirde dolaşacağız ve sezon öncesinde camiamızı bir araya getirmeye çalışacağız. Trabzonspor'un tek kurtuluşu camiasının bir arada olmasıdır. Ben şu anda yine tüm Trabzonsporlu iş adamlarını, eski başkanları, eski yöneticileri Trabzonspor'un yanında olmaya çağırıyorum. Bu dönem özellikle mesela basketbol isim sponsoru hakkında demin de bir arkadaşımız sordu. Şu an hala biz bu kadar çağrı yapmamıza rağmen bana veya kulübe ulaşan herhangi bir talep yok. Bunun böyle olmaması lazım gerektiğini düşünüyorum. Trabzonspor bu olmasa da Trabzonspor Yönetim Kurulu'nun bunun altından kalkacak planlaması vardır. Bu ayrı bir konudur. Ama camianın birlikte olma hissi başka bir konudur. Trabzonspor'un tek kurtuluşu da budur. Açık açık söyleyeyim. Çok bu konuda detaya girmek, polemik yapmak istemiyorum açın doğrusunda ama özetle herhalde cevabı verdim diye düşünüyorum.
Tabii ki öncelikle biz dünyanın birçok ülkesine ürün sattığımız için ve ürettiğimiz ürünlerin kalitesini gerçekten çok yüksek teknolojide bir ürün üretiyoruz. Ayrıca dünyanın çok sayılı markalarına da üretim yapıyoruz. Yani Koreli firmalara yapıyoruz, Japonlara üretim yapıyoruz. Sponsor olacağımız takımdan da çok kaliteli ve bilincin çok yüksek olması bizim açımızdan da çok önemli. O yüzden Trabzonspor'u tabii tercih ettik. Yani bize değer katsın diye biz bunu yaptık. Ben buna da inanıyorum. Trabzonspor gerçekten bize değer katacak. Çok daha iyi yerlere geleceğiz inşallah. Hep beraber.
Hasan Bey, orta sıra.
Uğurcan konusuna cevap vereyim. Şimdi ben Uğurcan'la, kaptanımızla alakalı açıklamayı daha önce yaptım defalarca. Ama ben bu açıklamaları defalarca yapmama rağmen hala bazı şeyler konuşulmaya devam ediyor. Uğurcan Çakır bu takımın kaptanıdır. Benim başkan olarak aklımdan geçen Uğurcan Çakır'ın futbolu Trabzonspor'da bırakmasıdır. Uğurcan'la alakalı benim daha önce sizlere de defalarca paylaştığım bir sözümüz var Avrupa ile alakalı. Kendisine Avrupa'dan bir teklif geldiği zaman biz yönetim olarak kendisine yardımcı olacağımızın daha önce de sözünü vermiştim kendisine. Burada da daha önce basına da bunu paylaşmıştım. Ama şu an itibariyle Uğurcan Çakır için herhangi bir kulüpten Trabzonspor'a gelen resmi bir teklif yoktur. Durumundan ibaret. Sayın Güngör Şahin sözleşmesi sona erdi. Zaten o dönem bir yıllığına getirmiştik. Yani kendi tecrübelerini aktarsın diye. Durumundan ibaret.
U19 takımında görev yapan Eyüp Saka da antrenör kursuna başladı. Onun da sözleşmesi sona erdi ve bir devam edilecek mi yeni sezonda olacak?
Devam edilecek.
Ayrıca kulübün scout izleme ekibinde bir revizyon olacak mı? Eren Mert'in kulübe başladığı bilgisini siz vermiştiniz.
Hocamızın ekibinde.
Bu ismin görev tanımı ve sorumlulukları netleşti mi?
Hocamızın ekibinde. Hocamızla beraber çalışıyor. Şimdi Şenol hocamızla alakalı durum, geçenlerde de bu konuya yine cevap vermiştim ben. Hocamızın şu anda bir defa Sayın Şenol Güneş'le biz sürekli görüşüyoruz. Sürekli bilgi alışverişinde bulunuyoruz. Kendisi bize bilgi birikimlerini sürekli aktarıyor. Ama şu an itibariyle kulüpte içeride çalışmasının kendisi uygun olmayacağını düşünüyor. Dolayısıyla biz de bunu saygıyla karşıladık ama haftanın 2-3 günü görüşüyoruz. Beraber yemek yiyoruz, konuşuyoruz. Herhangi bir problemimiz vesairemiz yok. Sayın Şenol Güneş de büyük bir Trabzon sevdalısı. Dolayısıyla kendisi de her zaman bulunduğu, çalıştığı süre zarfında da çok güzel çalıştık. Kendisi her zaman da bize bilgi birikimlerini aktardı, kulübü de aktarmaya devam ediyor. Konu bundan ibaret bu şekilde. Başka bir şey daha sormuştun sanki. Ha, evet, hocamızın ekibinde. Fatih Hoca'nın talebiyle kendi ekibinde yer alacak. İyi mi öyle? Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim kardeşim.
Teşekkür ediyoruz.